Gel. Tavuk getirdim. Seni yaradana kurban olurum. Verene kurban olurum. Alıştın. Bunları dımıştırıyorsun. Hepsini dımıştır. Sana izin. Sen en güzeli, her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Bu da banyo yaptırdığımız. Gel. Gel yaradana kurban olurum. Kusura bakma, aldım geldim seni ama orada öyle olmazdı. Gel. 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 Hav. Hav. Çok şükür Allah'ım sana, çok şükür. Yani bunu buraya bırakıp gitmek, ya bak burada mutlu olacağını inanıyor mu? İnanıyorum ama işte alışması zor oluyor. Oynamaya çalışıyorlar. Gel. Gel, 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 gel. Gel, atla aşağıya. Dur, dur kızım. Dur bebeğim. Dur. Gel, gel, gel. Bu zor durumdaydı arkadaşlar. Aldım geldim. Dur. Bak, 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 bak. Kulağı kesik olan var ya. <laughs> Gel bakayım, gel. Size ne getirdim bakın. Size ne getirdim ama kavga etmeyin. Bu da şeyden aldığımız şey. Ne onun adı? Abo gel gel. Gel vay. Dur, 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 dur. Dur. Korktuk ama ne yapayım? Ha. Gel. Ha, alın dayı. Ha, alın da. Nereye götürüyorsun? Buraya getir. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel. Kusura bakma. Orada taş yiyeceğine burada Allah ne verdiyse yeriz inşallah. Tamam. Gelin lan. Ha neredesiniz lan hadi daha? Gel, gel, gel. Bu da arkadaş. Yok, şey etmez. Sıkıştırmazlar. Öyle kavgacı değiller. Gel lan. Sen ne yapıyorsun? Yemek yemeyeceksin ya. Gel. Çok mutlu oldum sana, çok. Gel, gel. Şu karın üzerine atayım da bunu ye, gel. Heh. Fazla fazla koyuyorum. Sıpalar nerede? Heh. Tamam. Bak burada mutlu olacaksın, emin ol. Gel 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 gel. Tamam. Ya. Gel gel gel. Ona çok sevindim.
Gel. Bak buralarda hiç aç kalmazsın. Yemeğin gelir, suyun gelir. Gel arkadaşlarına da bakalım bir. <laughs> Gel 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 gel. Nereye gitmişler sıpalar? Hı. Ha, hepsine merhaba de. Bunlar çok iyi çocuklar. Bunu biliyorsunuz değil mi? Hani evde değil mi? Önceki gün paylaştıydım ya. Ha o bu. Bu da bir yol kenarında böyle tam söyleme sahip cuma namazı camiye giderken hani ayağı kırılmıştı ya. Bu o. Ayağı çok iyi arkadaşlar da şey tamam. Biraz korkmuş herhalde. Bu şey de geçirdi. Kanlı ishal de geçirdi. Bak şşt. Anne olmaz. Gel gel. Şşt, yok yok. Yok yok. Ama gel. Gel bakayım. Şşt, gel gel gel. Yok yok. Şey yapmazlar. Sıkıştırmazlar asla. Asla. Şey tanışmaya çalışıyorlar. <laughs> Gel. Hadi bakalım gel. Yalnız sıpalar yok. Daha nerelerde geziyorlar var ya. Gel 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 gel. Gel. Hadi bakalım. Kulakları kesiye çok şey ettim. Şu da <laughs> şeyde bulduğumuz kocaman oldu. <laughs> Ay yaptırmıştık ya. Çaresizdi. İşten çıkarmışlar bunu. Tamam tamam korkma korkma. Gel. Gel gel. Gel gel. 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 En azından taş yemez. Anladın mı? Geri zekalı. Diyor ki tavuk yiyor diyorlar. Yazık şu tavuk yiyecek şey var mı? Şurada şuna böyle. Doya doya yedi tavuğu arkada. <laughs> Doğru tavuk yedi. <laughs> Yolun kenarında bekliyor ya, bakalım durumu ne? Bismillah. Buradan. Hayda.
Araba aklın kokunu çıkarma lan. Bak yazık, niye kovalıyorsun lan? Orada yatıyor işte. Allah'ınızı bak bak bak, taş atacak bak bak. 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 Sana ne zararı var da atıyorsun taşı? Sana ne zararı var da atıyorsun taşı?
Ne?
Köpeğe niye taş atıyorsun?
Tavukları yiyor.
Kaç tanesini yedi?
Ne?
Kaç tanesini yedi?
3.
Kapat kapıyı. Yazık orada oturuyor bari. Bak. Aç.
Toplan da götürün bunları.
Niye?
Toplan da götürün diyor.
Niye toplayalım?
Ne?
Niye toplayalım?
Niye savunuyorsun ya?
He, sen buranın şey misin?
Ne?
Sen buranın şey misin? Amiri misin?
Ağzasıyım ha.
<laughs> Lan gel lan. Gel. Nasılsın? He? He? Yavaş ye. Hepsi senin. Gel.
Hava alıştırıyorsunuz, burada tavuk tane koymuyor.
İnşallah bokuna muhtaç olursunuz. İnşallah.
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne?
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Sen ne diyorsun?
Sen bokuna muhtaç ol.
He.
Götür git.
Niye kovalıyorsun?
Götür evinde bak.
Niye kovalıyorsun?
Evinde bak.
He?
Götür de evinde bak.
Niye burası senin evin mi?
Evim bir benim. Bura benim evim işte.
Hani, nereye evin? Geç lan geç. Geç. Allah'ın gazabını çalasıcalar. Gel. Gel. <laughs> Gel. Tamam. Tamam. Yok yok gel. Gel. Gel.
Paraları da yiyorsunuz öyle.
Gel.
Topla götür evine bak.
<laughs> Ya tamam tamam orada ye hepsini. Ne örüyorsun sen? Ne geziyorsunuz? He? Ha? Gel. Sen ne örüyorsun lan?
O ne lan? Ha, rakip firma geliyor. <laughs> Yaradana kurban olurum. Siz niye geldiniz lan? He? Gel. Gel. Ne oldu? Gel. Gel. Tamam, siz ekmeğinizi yiyin, onlar dönüşsün. Tamam lan. Gel gel gel. Gel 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 gel. Lan gel. Gel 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 gel.
Gel. Hı. Bismillah. Hı. Bu ekmekleri de dökelim. Onlar da gelecek çünkü.